Beni, beni baş başa bırakıyorsunuz yani.
Birazdan geleceğim.
Tamam.
Kayıt başla.
Gelip de bir yerime dokunursanız var ya. Hanginiz lan o? Kesin adadır bu arada. Gönenç burada diyor ki oturup ileri bakın diyor.
O zaman seni oturtalım.
Ayakta oynamayın diyor. Nereye oturtuyorsunuz oğlum? Ah,
Rahatladın mı?
çok rahatladım. Bayağıdır ayakta duruyordum.
Hı.
Yo böyle güzel bence.
Tamam, başlat şimdi oyunu. Şu an kayıttasın bu arada.
Tamam da neye basacağım? Niye?
Basılı tut diyor.
Ha, baktığım yere kalibre ediyor. Oha. Burada şimdi arka... Oha. İleri doğru baktığımda işaret parmağına çeviriyor. Kendime getirdiğimde şey işaret parmağı. Türkçe yok.
Türkçe yok maalesef.
Japonca var. Gel sen oyna. Tamam gel. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, İngilizce seçtim şimdi. O, lan ne oluyor? Object Translator, Subtitle.
Ah, yes. Isn't modern technology something?
Heh. Modern teknoloji güzel bir şey, evet. O ne yaptım? He, altyazı ayarları. Tamam. Object Translator ne işe yarıyor acaba? Şuradaki ne diyor? He, obje ile alakalı bir metin görünüyor arkadaşlar. Tamam, bu da açık olsun ya, ne yapalım. Shell oyunları. Şu şey çıkmasaydı iyiydi. Umarım ekranda görünmüyordur.
Got away again. You must think you're so clever. I promise you, agent, can't escape me forever. We're playing a game, you take from me, I take from you. But every game ends, and when this one is through, I expect you to die. The best of the best still die. I expect you to die. I expect you to die when you finally see the worst side of me will finally be eye to eye.
Çok güzel müzik yapmışlar.
I expect you to die. That voice in your ear, they've no chance to save you.
Arkadaşlar.
A mere puppeteer, they only enslave you.
Lan!
You're a piece on a board, I bet with my wealth, my armies and Dreams.
Can akımı
Your every success unveils still greater schemes. A lake full of acid, a drill from the sky. If you try to fight me, we'll watch your hopes die.
Ne o?
Lasers and saw blades with sharks defy your rival want you.
<laughs> Ne oluyor? <laughs>
And this is goodbye. I expect you to die. I expect you to die. I expect you to die. When you finally see the worst side of me, we'll finally be eye to eye.
Çok güzel. Film gibi ya. <laughs>
I expect you to die. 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 I expect you to die.
Ölmeyeceğiz arkadaşım. Benden beklediğiniz olmayacak. Çok güzel müzik olmuş ama. Vallahi yapımda emeği geçen herkesin ellerine sesine sağlık. E çok değişik bir sanatı vardı oyunun. Intro sanatı, sanat tasarımı çok güzel.
Welcome to the Enhanced Operative Division. I am your assigned handler and support agent. We're going to be fast friends.
Tamam.
Try leaning left. Sometimes our agents need to lean both directions. Try leaning right now. Now that we're finished with calisthenics, let's move on to dexterity.
Calisthenics.
But what about your ability to press the grip button beneath your middle finger?
Ne? Ha.
It seems you have a grip on those controls.
Hoş geldin hocam.
Good. Now, I don't normally condone the use of fire indoors.
Her şey göründüğü gibi değildir. Şununla yakacağız mı? Heh.
Pressing the Y or B button will light the lighter when... Excellent! Let's practice aiming with your new telekinetic powers.
Öf.
Push forward on the thumbstick.
Çok güzel olay.
It's below your thumb.
Şunu bir kapatayım da.
The circle that appears.
Kapıdan derken? Anlamadım.
Pick up the target at the door to your left.
Ha. Ben de zannediyorum nişan almayı falan anlatıyor. Tamam tamam. Sıkıntı yok.
The implants you have allow you to pick things up from a distance.
Şunu istiyor ya. Tamam anladım.
Aim with the thumbstick and then...
Tamam.
You're a natural. While still holding the target, let go of the thumbstick and use your thumb to press the A button.
Şimdi anlayana kadar başım döndü ya. Güzel oyun. Çok etkileşimli bir oyun.
That's the button closer to you. The target will hover in the air.
<laughs> E.
Try hovering the target over the fake plant to your left.
He tamam.
Tamam.
While holding the target with the grip button, press the A button to hover it above the very real plant to your left.
Ben seni şeyin üstüne koyacağım. Tamam.
Don't just drop it, hover it with A or X.
Anladım. Şimdi anlaşıldı.
Well done. I wish we could afford real plants, but our dry martini budget is disproportionate to, well, everything else. Now, excellent work. Let's try one more if you're feeling frisky.
Olur. Tabii tabii.
Hover the third target over the round table to your right.
İçersin derken?
Şey
Noodle değil mi?
şey e,
Ha, ıhlamur olur canım.
Well placed. Now, there's only one thing we do to targets around here.
Oğlum uyut, uyutmaz mı lan ıhlamur? Ihlamur?
Well, two if you count placing them.
Bilmem ki.
Pick up the gun next to you
vallahi papatya yanına.
Ya <laughs> ıhlamur tamam iyi yap bakalım.
and try shooting a target by pressing the B or Y button with your thumb.
Vallahi aklımdan özellikle şunu istiyorum diye bir şey geçmiyor doğrusu.
Oh, we won't be giving you real bullets for your field missions.
He tamam.
Great shot. Only one target left. Will you pass this rig? You've passed the test. Excellent.
Ha, yeni görevimiz gelmiş arkadaşlar.
Well done. Feel free to explore your new...
Takalım bakalım. Friendly Skies.
We're calling this mission Doctor Zor, corporate billionaire by day, underhanded villain by night.
Şu ne ya? Şurada bir şey var. Bu neymiş?
Press the start button to begin your mission.
Oo, araba sürmeyi çok istemiştim hep. Drive.
You may be wondering why this car can never reach Zanzibar.
Ayağımı nasıl basacağım ki?
It has some of the most high-tech weaponry in Doctor Zor's considerable arsenal. Naturally, we'd like to poke at it a bit.
Elimle mi basacağım? Ne yapacağım?
Drive it off the plane, and you may just earn that vacation you're always going on about.
Çok iyi olay ya. Drive'da tamam. Neye basacağız? Enektar öleceğiz herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum ya. <laughs> Bu ne? Bir dakika. Lan oğlum gel lan buraya. Dur, araba yanmaz.
Hello. Smoking may cause a slow and painful death.
Evet biliyorum canım. Yavaş ve acılı bir ölüm. Şunu alamayacağız galiba arkadaşlar. Neymiş bu? Caution. Ne? Göremiyorum. Hmm. How to arm your bomb. bir, iki, üç. Bomba nasıl kurulur? <laughs> Zoraxis ikiye üç. Tamam, gidebilirsin. Şuradaki silah lazım olabilir.
Öleceğiz, tamam. Dışarıda zehirli bir hava var. Kurşun da kalmadı. Ne ilginçtir. I expect you to die oldu yani gerçekten. Kaybettik. Zehirlenerek öldük. Acaba Pro'dan mı öldük yoksa gerçekten dışarıdaki gazdan dolayı mı öldük? Retry desek. Aa, ofise mi döndüm yanlışlıkla? Galiba ofise döndüm. Şunu bir daha deneyelim ya.
We're calling.
Tamam. Buradan bir şekilde kaçacağız galiba ama.
You may be wondering why this car can never reach Zanzibar.
Bu ne ya?
It has some of the most high-tech weaponry in Doctor Zor's considerable arsenal.
Aa, süper olay.
Naturally, we'd like to poke at it a bit.
Sen şurada bir dur.
Drive it off the plane, and you may just earn that vacation you're always going on about.
Güzel para valla. Kaç dolar lan bu? yüz dolar. Banknotlar. Tamam kardeşim, bunlar lazım olacak. Şurada dursunlar. Şurada bir şurada bir para var. Şunu bir alayım. Şunu, ah, pa- para lazım. Para biliyor musun?
Erdem nereye koyuyorsun?
Cebime sokmaya çalışıyorum.
Gerçek hayatta uğraşabilir.
Şu, şurada bir para daha var. Tamam. Şurada bir şey var. Ne, ne diyor bu? Fault, faulty can reset system. Aa, tornavidalarla şunu açabiliyoruz. Muhtemelen çakıyla açacağız. Sonra yukarıdaki kırmızı tuşa basıp şalteri çekip yeşil şeyi çıkarmamız gerekiyor. Ama bu üçüncü. Şu iki... Evet, yine şeye vurduk. Allah! Yanlış bir şey yaptık ama. Tamam. Bu üç. Arkadaşlar şu iki. Şu çakıyı, şu çakıyı bir alayım bir dakika. Şunları bir...
I've seen you do many creative things with a knife, but I don't think turning screws will be among them.
Tamam. Bununla vidaları açamıyoruz arkadaşlar. Şunu bir... Aa, of. Bakü Pro'su. Tamam. İyiyiz.
Pencereyi aç pencereyi.
Oğlum dışarıda zehirli gaz var. Görmüyor musun? Danger diyor. Manyak. Ama şunu nasıl alacağız ya? Tornavida lazım bana.
Sen cebini aç kapat.
Tamam, deneyelim. Olmuyor ki.
Pencereyi.
Alamıyorum ya Gönenç.
Çakmağı yak. Dışarı at. Kesin kurtulur.
İyi fikir lan.
Saçmalama oğlum, sen de patlar.
Oğlum dur bir deneyelim. Kıramıyorum ki camı.
Tamam ya, anlaşıldı. Şunla... Dur, çakmak nerede? Dur bir dakika. Dur. Dur. Ya onu almamızın hiçbir yolu yok. Şu açılmıyor çünkü. Yani camı silahla kırdım.
Nasıl aldın?
You may be wondering why this car can never reach Zanzibar.
Aldım. Yani bak şu iki, şu üçüncü kağıt, tamam mı?
It has some of the most high-tech weaponry in Doctor Zor's considerable arsenal.
Şurada ikinci kağıt var.
Naturally, we'd like to poke at it a bit. Drive it off the plane, and you may just earn that vacation you're always going on about.
Onu ben de bilmiyorum. Lan var ya, sen adamın dibisin ya. Hiç aklıma gelmedi biliyor musun gözlük şeyi? Gözlük cebi. Hiç aklıma gelmedi.
Intruder detected. Present eye for retina scan.
Bu ne acaba? Aa. Aa, kör oldum.
Scan failed. Targeting.
Ne? Hayır dur. Dur hayır. Demek ki neymiş arkadaşlar? Her şeye dokunmayacakmışız. Lazerle öldük ya. Şu anahtar bize yeter. Oyunda ölmenin birçok yolu var.
You may be wondering why this car can never reach Zanzibar.
Intruder detected. Present eye for retina scan.
It has some of the most high-tech weaponry in Doctor Zor's considerable arsenal.
Scan failed. Targeting.
Naturally, we'd like to
Beni vuramazsın ki.
Laser avoided.
poke at it a bit.
Deploying secondary
Drive it off the plane, and you
Bu
countermeasures.
may just...
yüzden oyun başta eğilmeyi önerdi.
<laughs> Oh, the old ticking bomb. I'm partial to plastic explosives myself, but you must respect the classics.
Bomba nerede?
I believe defusing bombs is covered in basic training, yes?
Of dur ya. Dur lan dur.
You'll need to cut those wires, Agent.
Onu biliyorum canım. İlk önce hangisini keseceğim onu bilmiyorum. Yeşili keselim. Ah ulan ah. Ah. Ya niye bu kadar zor? Tamam. Güzel. Başarılıyız.
Intruder detected.
You may be wondering why this car can never reach Zanzibar.
Present eye for retina scan.
Beni vuramazsın ki.
It has some of the most high-tech weaponry in Doctor Zor's considerable arsenal.
Scan failed. Targeting.
Naturally, we'd like to poke at it a bit.
Laser avoided. Deploying secondary
Elimi vurabilirsin.
Drive it off the plane.
countermeasures.
Aa, ikinci önlemi çıkardı ya.
<laughs> Oh, the old ticking bomb. I'm partial to plastic explosives myself, but you must respect the classics. I believe defusing bombs is covered in basic training, yes?
Ah lan yine cama denk geldik. Yine yetişemedik. Çakıyı önceden çıkaracağız, anlaşıldı.
You may be wondering why this car can never reach Zanzibar. It has some of the most high-tech weaponry in Doctor Zor's considerable arsenal.
Intruder detected. Present eye for retina scan.
Beni vuramazsın ki.
Naturally, we'd like to poke at it a bit. Drive it off the plane, and you may just earn that vacation you're always going on about.
Scan failed. Targeting. Laser avoided. Deploying secondary countermeasures.
Tamam sen gel.
Ha ha, the old ticking bomb.
Lan dur.
I'm partial to plastic explosives myself, but you must respect the classics.
Ben neyi yanlış yapıyorum acaba? Bunun bir sırası falan mı var? Caution diyor. bir, iki, üç. How to arm your bomb.
You may be wondering why this car can never reach Zanzibar.
Disarm. Disarm yok mu bunun? Tam tersini mi denemem gerekiyor acaba?
It has some of the most high-tech weaponry in Doctor Zor's considerable arsenal. Naturally, we'd like to poke at it a bit.
Deneyelim.
Drive it off the plane, and you may just earn that vacation you're always going on about.
Intruder detected. Present eye for retina scan. Scan failed. Targeting. Laser avoided.
Beni vuramazsın ki canım benim.
Deploying secondary countermeasures.
Ha ha, the old ticking bomb.
üçü kessek ilk önce.
I'm partial to plastic explosives myself, but you must respect...
iki desek, bir desek tam tersi. Aa, işe yaradı.
No ticking is good ticking, as they say. Now, can we please focus on getting the car out of the plane?
Peki bunu çakmakla şey yapsam denemeyeceğim, vazgeçtim. Şimdi ee, şunu açacağız. Tamam tamam tamam, bir şey yok bir şey yok. Şşş, iyiyiz. Easy'yiz. Bunu otomatik yapması çok güzel oldu bu arada. Sen bir çık bakayım. Çakımız yanımızda, tamam, her şeyimiz hazır. Master Reset diyor.
Weapons offline.
Önce buna basıyorduk. Silahları offline yaptık. Şunu ne diyor?
Weapons offline. Weapons offline. Weapons offline. Weapons offline. Weapons offline. Next message.
Zor, there is an urgent matter we must discuss.
Weapons offline. Next message. Next message.
We uh, may have an issue with Operation Toxic.
System resetting. Weapons online.
Ne? Oh. Tamam, şunu çekiyoruz. He, şöyle. Yo. Nasıl olacak ki bu? Aa, şu kolu çekeceğiz.
Allah Allah. Yok arkadaşlar, anlamadım vallahi.
System resetting. Weapons online.
Yönenç. Yardımına ihtiyacım var ya. Burada, burada ne yapacağım?
Söyle bak.
Şöyle bir makine çıktı ama anlamadım ne yapacağımı.
Ee,
Şunun içine bir şey mi sokmam gerekiyor? Tutamıyorum yani, tutmama izin vermiyor.
yukarıda bir şey var mı?
Yok, bir şey de yok yani.
Burada var. Arabanın modeli, petrol. Erdem, bence onun içine bir şey yerleştireceksin.
Ama ne? Sen bir daha iyisin.
A bit unconventional, but then again, convention never was your strong suit. You'd better drive the car off the plane before something else explodes.
Tamam tamam anladık. Drive tamam. Kurtuldum galiba arkadaşlar.
Parachutes deployed.
Güzel, paraşütler çalışıyor. Vallahi başarılı. Çok sevindim.